Bugün konuşmamız gereken çok önemli bir konu var. Belki bugün değil ama bir gün mutlaka karşına çıkacak bir konu. Yaşlılık ve çocuklarının yanında yaşamak. Birçok kişi için çocuklarının yanında yaşlanmak, güvenliğin, huzurun ve sevginin garantisi gibi görünür. Sanki o evde her şey yolunda gidecekmiş gibi. Ama ya aslında bu karar hayatının en büyük hatasıysa? Çünkü aynı evde yaşamak, aynı duyguları paylaşmak anlamına gelmez. Bazen aynı çatı altında olmak, hiç olmadığın kadar yalnız hissetmektir. Alışkanlıklar farklıdır. Yaşam tarzları, beklentiler. Bir süre sonra seni anlayan biri değil, sadece sana tahammül eden insanlar olur etrafında. Ve sen farkında bile olmadan kendi özgürlüğünden vazgeçersin. Kendi alanın, kendi kararların, hatta sessizliğin bile başkasına bağlı hale gelir. İşte tam da bu yüzden sormak gerekiyor. Gerçekten huzur mu arıyorsun yoksa sadece korkularından mı kaçıyorsun? Çünkü yaşlılık birinin gölgesinde değil, kendi ışığında yaşanmalı.